Hepinize merhaba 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 arkadaşlar. Günün hangi saatinden ve beni nereden, nasıl, ne şekilde oturarak mı, yatarak mı izliyorsanız hepinize ama hepinize kucak dolusu sevgiler gönderiyorum. O minicik yanaklarınızdan öpüyorum arkadaşlarım. Evet, bugün sizinle birlikte çok güzel bir gün geçirmeyi hayal ediyorum. İnşallah istediğimiz gibi olur. Evet, bugün ne yapıyoruz arkadaşlar biliyor musunuz? Evet, her zamanki gibi değil. Biraz daha farklı. Evet, biraz daha değişik bir atmosferle geldim sizin karşınıza. Hadi bakalım, o zaman nefesleri tuttuk mu? Çek içine. Çek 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 çek. Bırak. Evet, mafyanın evine geldik arkadaşlar. Hadi bakalım buradan neler yapabileceğiz? Bizim işimize neler yarıyor? Bir bakacağız. Bir tanışacağız ya. Sadece bir tanışacağız. Eğer izin verirlerse, vermezlerse biz de onlara hak ettiğini vereceğiz her zamanki gibi. O zaman diyorum ki bir sessizlik arkadaşlar. Şöyle bir yere çekilelim. Evet, yeşilliklerin arkasına bol oksijenimizi alaraktan duralım şurada. Oh, mis mis mis. Heh, tamam, güçlendim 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 güçlendim. Tamam, kimseye ihtiyacım yoktur artık. Çamura da, kamura da, kamuta da hiç kimseye ihtiyacım yok arkadaşlar. Ben bugün tek başıma neleri başarabileceğim göreceksiniz. Ama ne yapmanız gerekiyor? Bana birazcık ama birazcık destek vermeniz gerekiyor arkadaşlar. Ne yapmak gerekiyor? Bir yorum, bir like, bir de işte böyle alta seni seviyorum yazsanız dünyanın en mutlu insanı ben olmaz mıyım? İstemez misiniz dünyanın en mutlu insanı beni etmek? Evet, hadi bakalım. Evet, dünyanın en mutlu insanı görevine başlamıştır arkadaşlar. Şimdi gireceğiz ama bir dur, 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 dur. Bir şey var mı? Sağda solda. Ha yavrum benim be. Vallahi şu çatıya çıkıyorlar. Oradan kuş bakışı yapıyorlar. Hiç de sevmiyorum yani böyle kuş bakışı yapmalarından hoşlanmıyorum. O zaman hemen yaklaşalım. Evet, eve doğru giriyoruz. Ha, biz işimizi bitirene kadar vazgeçmeyeceğiz. Bakalım bizim işimize ne yarayacak? Burada neler bulacağız? Benim aklımda var bir şey arkadaşlar. Ama gerçekleştirebilecek miyim? Bilmiyorum. Vallahi tek başımayım dedim. Neleri yapıyorum dedim. Bilmiyorum. Göreceğiz. Göreceğiz arkadaşlar. Neler yapabiliyoruz göreceğiz şimdi. Evet, son videoyu çok beğenmişsiniz. Devamı gelsin demişsiniz. Gelsin be. Sizi mi kıracağım? Devamı da gelecek. Daha neler neler olacak arkadaşlar. Takipte kalın.
Bir saniye. Dur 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 dur. Bunlar benim üzerime oynamaya başladılar. He, bunlar artık kalabalıklaştı. Benim bir şey yapmam gerekiyor. Ho ho, oyuncağımı buldum. Tamam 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 tamam. İşte budur arkadaşlar. Ben oyuncağımı buldum ve kaçma vakti diyoruz. Evet, işte şimdi adrenalin başlıyor diyoruz. O zaman hadi bakalım. Tutun, nefesleri tutun, kemerleri bağlayın. Kendinizi iyi hissediyorsanız benimle birlikte 180 kilometreye almaya başladınız. Hadi bakalım en yüksek kilometreye kaçla çıkacağız? Bakalım. Ama benim bir an önce kaçmam gerekiyor. Çünkü neden biliyor musunuz? Şu sağ üst köşede yıldızlar neyi işaret ediyor arkadaşlar? Biliyorsunuz imdatlar benim peşime takıldı. Beni yalnız bırakmıyorlar. Diyorlar ki seni birazcık kovalayalım. Kaç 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 diyorlar. Ben de ne yapayım? Her zamanki gibi tabanlara kuvvet, lastiklerimi yakana kadar devam. Oyuncağımla, Audi'mle hızlandım ve gidiyorum arkadaşlar. Evet, çok çok heyecanlı oldu. Gördünüz, mafya meydan okudum. Evlerine girdim ve istediğim oyuncağımı aldım arkadaşlarım. Biraz zor oldu. Evet, kabul ediyorum. He, kaçtım. Bunu da kabul ediyorum. Korkak mıyım? Değilim. Bence cesaretliydim yani. Bana korkak demeyin sakın. Çünkü ben korkak değilim. Gördüğünüz gibi bütün cesaretimi bu aracı alabildiysem ve burada hala makas atabiliyorsam diyorum ki yani cesaret siz demek bana birazcık olmaz, yakışmaz, yakışmaz, yakışmaz. Evet arkadaşlarım, gördüğünüz gibi arabamı aldım ve hızlıca şimdi evime gitmem lazım. Şu polisleri bir atlatırsak evimize gideceğiz arkadaşlar. Hep birlikte gideceğiz evimize. He, bunu da ne yapacağız? Yeni yerimize saklayacağız. Yani siz de mübarek yani denizde de çıkıyorsunuz, otobanda çıkıyorsunuz, E5'te de çıkıyorsunuz, sokakta da çıkıyorsunuz, bayırda da çıkıyorsunuz. Yani sizi de maşallah mantar gibi her yere ekmişler yani. Böyle her yerden türüyorsunuz. Yani sizi atlatmanın bir yolu yok. Belki de benim evimin önünde bile varlardır. Yani hiç olmayacaklarını düşünemiyorum ama atlatırsam saklanacağım. 552 evim. Hadi, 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 hadi örümcek anne. Atlattın sayılır. Az kaldı. He, az kaldı, az kaldı. Aa, arabaları da vuruyorum geçerken ama yani direğe de vuruyorum, arabaları da vuruyorum. Bayağı da kötü sürüyorum arabayı. Yani ne deseniz haklısınız arkadaşlar. Elim ayağım birbirine dolandığı için ne yaptığımı ben bile bilmiyorum. 552 numara gelmişizdir. Ha, artık beni imdatlar da bulamayacak. Hiç kimse de bulamayacak. En korunaklı, en güvenli yerime geldim. Burayı hiç kimse bilmiyor arkadaşlar. Çok güvenli yerdeyim. Artık emniyetteyiz. Şimdi bakayım bir. Evin içinde her şey tamam mı? Evet, bir dışarıya bakalım mı? Bakalım. Bir saniye. Ne var sağda solda dışarıda?
Hiç kimse yok. Oley, beni kimse takip edememiş. Kimse beni bulamamış. Yuppi be. Bunu da başarıyla atlatabildim ya bu operasyonu. Helal be. Vallahi bana helal. Ne diyorsunuz arkadaşlar? Bayağı iyi, iyi iş çıkarttık yani. Dur, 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 dur. Bir aşağıya ineyim bakayım. Güzel değil mi? Evimi çok beğendiniz. Evet, burası benim en değerli evim. Yeni evim biliyorsunuz. Buraya artık özel araçlarımı getiriyorum, saklıyorum. Bulamıyorlar beni. Hiç kimsecik de bilemiyor. Hele mafyaların hiç haberi yok yani. Nereden bulacaklar? Ho ho! Bütün dağları bayırları aşmaları lazım. Yani metro gibi yer altına girip bulmaları lazım. Nereden bulacaklar beni ya? Bulamazlar, bulamazlar. Bulamazlar ama bu arabanın acaba GPS'i var mıydı ki? Hiç kontrol etmedim. Ya ben bir tuzağa mı düştüm acaba arkadaşlar? Ben bu aracı kontrol etmeden aracı getirdim eve. Ya yanlış bir şey yaptıysam yapmamışımdır ya. Yoktur yani. Düşünmemişlerdir. Hani buna bir GP takmayı düşünmemişler. Sakın öyle bir şey akıllarına gelmemiş. Ya onlar o kadar akıllı olamazlar ya. Onlar o kadar zeki olamazlar. Yapamazlar. Dur bir saniye. Yabancı bir araç geldi evin önüne. Dur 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 dur. Dur dur. Gidelim bakalım. Bizim buraya mı geldiler? Yoksa yoldan mı geçiyor? Bir bakalım arkadaşlar. Ben bundan biraz şüphelendim. İnşallah arabada bir şey yoktur. Bir alettir, ne bileyim, bir takip cihazıdır. Yoktur yani. Yoktur, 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 yok değil mi? Sende hiçbir şey yok bebeğim ya. Ne olur sen de sakın, sakın bak. Hiçbir şey yok. Yok yok, ben bunu en iyisi buradan çıkartayım, başka yere götüreyim. Benim içime kuşku düştü. Vallahi içime sinmedi burada bekletmek. En iyisi ben buradan çıkayım gideyim. Hı, onlar beni bulmadan buldular. Buldular, yapma bebeğim be. Ne yaptım ben ya? Ne yaptım ben ya? Ya ben ne yaptım? Ben nasıl bu tuzak? Niye geldiniz? Ben size kahve içmeye gelin bana dedim mi? Demedim. Araba bizim mi? Yok canım, araba benim ya. Ne demek sizin? Az önce evinizi mi bastım? Yapma ya. Siz onlar mısınız? Haydi ya. İyi. Sizinle tanışmak güzel. Benim için bir şeref. O zaman ne yapalım? Tanışma partisine başlayalım diyorum. Hadi bakalım, güçlü olan kazansın. Hadi bakalım. He, he. Siz bir kadını yenebileceğinizi mi zannediyorsunuz? Yemezler, vermeyeceğim size. Aracı vermem, vermem ben o kadar riski göze almışım. Sizin mekanınızı basmışım. Ondan sonra size bu arabayı verecekmişim. Vermeyeceğim tabii ki. Tabii ki vermeyeceğim. Pes etmeyeceğim. Saldır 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 saldır. Vur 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 vur. Anam, araba ateş almaya mı başladı? Yapma be. Aa, bir saniye ya. Of, araba beni vallahi fırlattı ha. Dur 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 dur. Dur şunu vurak bir tane. Heh, heh, tamam. Bunu da etkisiz hale getirdik. Hayda. Ne oluyor? Bir gürültü var, bir gürültü var. Bir saniye, bir saniye. Araç da yanmaya başladı. Hadi sen de aç bakayım. Sen de çık. Sen de. Sen de. Heh, Ben kimin eşeğiyim biliyor musunuz? He? Ben örümcek adamın eşeğiyim. Ben çok güçlüyüm. Hadi bakalım, aracı da yaktık. Yaktık mı aracı? Hemen söndürelim. Hemen söndürelim. Yangın tüpümüzü aldık. He? İlk müdahalemizi yaptık ve kaçtık. İşte bu kadar. Sonunda be. İşte kaçma operasyonu başarıyla bitmiştir arkadaşlar. Kaçıyoruz. Kaçıyoruz. Burayı değiştirmemiz lazım. Adresi değiştirmemiz lazım. Takipte kalın arkadaşlar.